Arkadaşlar, öncelikle herkese günaydın. Aslında çok da gün aymadı. Saat şu an bir falan. Ben biraz geç girdim kayda ama biraz da geç uyandım. Ee, dün kardiyo ya da bacak antrenmanı yapmadık ya da ne bileyim karın çalışmadık. Kendimi pek iyi hissetmiyordum. Biraz hasta gibiydim, biraz halsizdim. O yüzden bir gün haplarımı alıp hemen dinlendim. Bugün daha iyiyim. Bugün direkt push gününe geçeceğiz. Ardından gene e, pull gününe geçeceğiz. Sonra belki bu arada bacak çalışmaya başlamayı düşünüyorum artık. Ama dediğim gibi hem salondaki aletler biraz sıkıntılı. Hem de zaten salon değişikliği olabileceğini söylemiştim önceden. Bazı şeylerin kesinleşmesini bekliyorum. Ondan sonra programa işte bacağı falan kesinlikle ekleyeceğim. Siz kesinlikle programınızdan bacak gününü eksik etmeyin. Bence bacak oldukça önemli. Bacağınız olmazsa tavuk gibi gözükürsünüz, öyle diyeyim ben size. Ben bu videoyu çekerken yüz abone değiliz ama ben bu videoyu attığımda büyük ihtimal yüz abone olmuşuzdur diye ümit ediyorum. O yüzden herkese çok teşekkür ederim. O yüzden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Videoları beğeniyorsanız beğenip aşağıdan da abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki abone hedefimiz iki yüz elli olsun. Tam iki yüz diyecektim de iki yüz elli yapalım, böyle birazcık daha güzel bir sayı. Binin dörtte biri olsun yani, iki yüz elli yapalım. Bu arada artık e, ya YouTube'un biosuna koyarım ya da her videonun açıklamasına Instagram'ımı ve TikTok'umu bırakacağım. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz. Hem yani formumu atıyorum hem de günlük normal akım tarzı şeyleri belki arada yaparım. Yani duruma göre arkadaşlar, yani şimdi çok aktif de kullanmıyorum ama siz gene de takip edebilirsiniz isterseniz. Evet, bugün push day dediğim gibi. Hem de ağırlıkları arttırma haftası. O yüzden setlerde birazcık zorlanabilirim. Ama bir şekilde halledeceğiz yani. Bu arada nasıl ağırlıklarımı arttırabilirim diye sorarsanız ben kendim şöyle yapıyorum. Mesela örnek veriyorum. altmış kilo bench atıyorsanız ilk hafta altmış kilo ile başladınız. altmış ile bench atıyorsanız mesela sekiz attınız. Öteki hafta sekiz attınız. Öteki hafta dokuz on atacak gibi oldunuz. O zaman sallıyorum altmıştan altmış iki buçuğa yükselteceksiniz ağırlığı. Sonra gene sekiz tekrar atmaya çalışacaksınız. Eğer sekiz tekrar atıyorsanız gene bir iki hafta aynı ağırlıkla devam edip sonra altmış iki buçuktan altmış beşe çıkartacağız. Yani kası gitgide hani daha yüksek ağırlık kaldırmak için zorlamaya çalışacağız kısacası. Onun dışında Klasik bir push day olacak. Ee, bir de dumbbell shoulder press yerine yeniden Smith machine'e dönmek tercihim benim. Siz hangisinde rahat ediyorsanız onu yapın ama ben Smith Machine'in daha verimli olduğunu hissediyorum açıkçası. Bu arada çok konuştum. Kısaca direkt e, konuştuklarımın özetini geçeyim. Biraz karışık konuştum. E, ilk önce yüz abone olduğumuz için herkese çok teşekkür ettim. Gerçekten destekleriniz için çok sağ olun. iki yüz elli abone hedefimiz. Aynı şekilde Instagram, TikTok, bunları bio'ya koyarım ya da her videonun altına e, açıklamaya koyarım. Umarım güzel bir push day olur. Pump'ını, verimini iyicene hissederiz. Zaten birazdan kahvaltı yapacağım, onu gösteririm.
Zaten size bunu.
Ondan sonra da öğle yemeğine geçerken öğle yemeğini de gösteririm. on numara bir push day olur umarım. O zaman ben ilk önce bir kahvaltımı yapayım. Kahvaltımdan sonra da hemen öğle yemeğini gösterip sonra da salona geçeriz. O zaman herkese salonda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, herkese videonun son kısmından merhabalar. Saat on bir olmuş. Ben de unutmadan video kaydını sonlandırayım dedim. Öncelikle bugün bence güzel bir antrenman oldu. Tüm ağırlıklarımı arttırdığım için setlerde biraz zorlandım ama dediğim gibi her şekilde yapmam gereken seti ve tekrarı bir şekilde çıkarttım. Ee, Incline bench press biraz zor atıyorum ama ağırlığım şu an e, bir tık yüksek. Bu ağırlıkta yaklaşık bir belki iki hafta yaklaşık bu ağırlıkta belki bir belki iki hafta çalışmaya devam edeceğim. Ondan sonra altmış yedi buçuk yetmişe doğru çıkartırız. Onun dışında göğüs hareketinden fly vardı. Fly zaten makineyi fullliyordum. Makineye bir on beş kilo daha ekledim. Plakaları araya sıkıştırdım. Plakaları araya sıkıştırdım ki birazcık daha ağırlık artsın. Çünkü dediğim gibi gerçekten on iki tekrar ve üstüne çok rahat çıkıyordum. Daha çok dayanıklılık kazanmama etki ediyordu. Şimdi üç sette sekiz tekrarlarda zorlanmaya başladım. O yüzden gerçekten iyi oldu bence. Ondan sonra Smith Machine attım. Smith Machine'de en başta ilk sette ve ikinci sette aslında seksen kiloyla atmıştım ama ikinci setin ikinci sette altı tekrar çıktığı için ya da altı belki beş tekrar çıktığı için ağırlığı biraz düşürdüm.
Yani yetmiş kiloyla attım. Çünkü dediğim gibi hani on iki tekrarın çok üstüne de çıkmasın. Yani sekiz veya altının da çok aşağısında kalmasın diye tekrarlar. Doğru ağırlığı seçmek bence önemli. O yüzden ben de seksenden yetmişe çektim. Ee, devamında lateral raise vardı. Onu zaten klasik. Onda ağırlık arttırmak biraz zor. Onu da bir süre daha aynı ağırlıkla devam edeceğim. Triceps push down'sa zaten maksimum yapıyorum. Maksimum dediğim kendi kiloma göre maksimum. Hani biraz daha fazlasını yaparsam zaten ben havaya kalkacağım. O yüzden max'ın max'ını yapıyorum. Skull Crusher yapıyorum. Skull Crusher'da zaten otuz kilo yapıyordum galiba ve otuz kilo üstü biraz fazla olur şimdilik. Çünkü zaten hani dirsek eklemlerim de birazcık zorlayan bir hareket olduğu için çok da ağırlığın bokunu çıkartmayalım. Çünkü sakatlık da yaşamaya gerek yok. Yüksek miktarda pump alıp çok halsizlik veya bitkinlik hissetmeden günü sonlandırıyorum. Bence programa alıştım ve dengeli bir şekilde devam ediyorum. Umarım daha iyi olur. Umarım daha estetik bir fiziğe ulaşırım. Ve hala kreatin falan kullanmıyorum ki kreatin kullanırsam büyük ihtimal çokça etkisini görürüm. Gelişimim de bayağı hızlanır. Zaten aslında bir ayda bayağı hızlı bir ilerleme kat ettik ama dediğim gibi hani kreatin kullansam aslında şu an kullanabilecek seviyeye geldim büyük ihtimal. Bayağı işime yarar ama dediğim gibi şimdilik pek ihtiyaç duymuyorum. Bugün yediklerim hakkında konuşursak sabah üç ya da dört yumurta yedim. Öğlen iki tane ton balığı yedim. Sabah zaten yirmi gram yirmi beş gram protein falan aldım. Birazcık düşük hesaplayayım. Zaten çok yüksek çıkacak bugün. yirmi gram protein aldım. Öğlen kırk gram ton balığından geliyor altmış. Sonra protein tozundan seksen dört, belki seksen beş falanın biraz fazla koyduysam seksen beş diyelim. Ee, akşam yemeğinde çektim büyük ihtimal, çekmediysem tavuk paketi vardı böyle. Ee, Carrefour'da falan satılıyor zaten, aç bitirin. yirmi dört gram ne protein var, yani yüz gramında yirmi gram falan var. Toplam yirmi dört gram da oradan geldi. seksen beş oldu, yüz on falan oldu. Bugün bir iki cips yedim. Ondan da tabii bir on on beş gram protein geliyordur aşağı yukarı ama yani yüz yirmiler yüz otuzlar arasındayım ama dediğim gibi cips tabii ki yemeyeyim. Bu örnek olarak söylemiyorum. Çünkü çok yağlı. Ben uzun zamandır yemiyorum. Normalde de yemiyorum ama hani annem eve aldığı için çok canım çekti. O yüzden yedim. Yani çok sıkı da diyet yapmaya gerek yok. Arada kendinizi küçük şeylerle ödüllendirebilirsiniz. Yaklaşık bir iki haftadır sıkı bir şekilde besleniyordum. O yüzden bu tarz ödüller arada canını yakmaz. Zaten haftada iki gün kardiyo yapıyorum. O yüzden dediğim gibi çok da önemli değil. Antrenmanı konuştuk. Spor hakkında konuştuk. O zaman videoyu da yavaştan sonlandırma vakti geliyor. Öncelikle kanala gelen ilgi ve alaka için gerçekten çok teşekkür ederim. Büyük ihtimal yüz abone olmuşuzdur zaten. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim.
Videoyu izliyorsanız, video işinize yarıyorsa, size bir şey örnek olmuşsam herhangi bir şey ya da beğenmişseniz aşağıdan videoyu beğenip bir de kanala abone olursanız bana gerçekten çok büyük destek olursunuz. Benim buraya video kayıtlarını atmamın en büyük sebebi hem kendi gelişimimi takip etmek hem de beni izleyenler ya da bir şey öğrenmek isteyenlere karşı bu videoları atıyorum. Yani sizin desteğiniz olmazsa dediğim gibi benim de bunu çekecek bir anlamım kalmaz. O zaman arkadaşlar daha fazla lafı uzatmayayım, canınızı da sıkmayayım. Video gereksiz uzun olmasın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.